Üçyıldız Peynir üretim tesislerinde doğal, lezzetli ve kaliteli üretimlerini başarıyla üretip günlük olarak müşterilerine ulaştırmanın gururu içerisinde hizmetlerini sürdürmektedir. İşletmenin üretim tesislerinde üretilen tüm ürünler tamamen doğal, fabrikasyondan uzak, el üretimiyle hiçbir katkı malzemesi kullanılmadan sağlıklı ve hijyen olarak üretilmektedir. Üçyıldız Peynir ürettiği yöresel peynirleri Türkiye'min peyniri çatısı altında toplayarak tüketicileriyle buluşturmaktadır.
Balıkesir İvrindi ilçesinde e, yöresel peynirler üreten bir firmayız. Son beş yıldır imalat yapmaktayız ama yirmi yıllık bir firmayız. E, yirmi yıl öncesinde pazarlama firması olarak piyasaya e, hizmet verdik. E, daha sonrasında da e, hizmet verdiğimiz sektörlere ürettiğimiz malları götürmeye başladık. Sattığımız malları üreterek imalata girdik. Son iki senedir de İvrindi'de bir mandıramız var. Biz inek sütü ağırlıklı çalışıyoruz. yirmi yedi çeşit Türkiye'nin değişik yörelerinden peynir çeşitleri üretiyoruz. Bunları da Türkiye'nin peyniri çatısı altında, sloganımız bu. Bu şekilde İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir gibi hemen hemen bütün Türkiye'ye mallarımızı dağıtıyoruz. Günlük taze ürünler yapıyoruz, dağıtıyoruz. Yani iki günde bir marketlere sunduğumuz hizmetlerimiz var. Başta dik peyniri gibi. Taze taze bir gün önce imalatı yapılıp ertesi gün direkt market raflarında yer alan ürünlerimiz var. Tamamen natürel peynir üzerine çalışıyoruz.
Evet. Herhangi bir katkı maddesi kullanıyor musunuz?
Kesinlikle katkı maddesi kullanmıyoruz. Hatta o yüzden de iki günde bir servis vererek taze servis yapıyoruz. Yoğurt gibi peynir dağıtıyoruz. Bundaki amaç da bozulabilen bir peynir grubu sattığımızdan dolayı. Yani raf ömrünü uzatacak bir ürünümüz yok. E, lezzeti üst noktada, kalitesi üst noktada ama bozulabilecek, e, müdahale edilmemiş bir peynir grubu. Peynirin ve sütün doğasıyla kesinlikle oynamıyoruz o anlamda.
İşletme üretimlerinde insan sağlığına titizlikle önem vermektedir.
Bizim tesisimiz hani Tarım İl Müdürlüğü'nden gelen arkadaşlarımız tarafından denetlenmekte olması sebebi artı TÜBİTAK tarafından denetleniyor. Çünkü I S O yirmi iki bin gıda güvenliği sertifikamız var. Bu konsepte düzgün, doğru çalışan firmalardan bir tanesiyiz.
Artı kamera sistemlerimiz var, güvenlik tertibatımız hepsi tam anlamıyla o anlamda dört dörtlük ilerleyen bir şirketiz. Sigortasız eleman çalıştırmıyoruz. Bütün elemanlarımızın özel e, sigortaları var. E, Şirketimiz aynı şekilde her alanda sigorta, sigorta işlerine de çok önem veriyoruz biz. İnsan sağlığı da çok önemli. E, Elemanlarımızın sağlıklı ortamda çalışması da bizim için çok önemli.
Birol Kahramantürk devletten beklentilerini dile getirdi.
Devletin e, müstahsilleri bence birazcık daha daha ciddi desteklemeleri gerekiyor. E, ve bu desteklerini de e, hani kısa vadede yapmaları gerekiyor ki çünkü bizim müstahsillerimiz çok bilinçli değil. E, yani para için süt satarım, sütümü satarım ama şunun hesabını yapmıyor. Ben bu hayvanı neyle beslerim, kaça beslerim gibi şeyi yok. E, bence onlara desteklerini birazcık daha arttırması gerekir. E, ama tüketiciye de çok iş düşüyor. Burada bir tek devlete değil, insanlar sonuçta bu tür malları yiyen kişiler, tüketici dediğimiz kişiler. E, bunların da bilinçli bir şekilde bilmedikleri malı almamaları, iyi mala rağbet etmeleri gerekiyor. Çünkü iyi mala rağbet ederlerse gerçekten sütün girdiği peynirleri alırlar. Dolayısıyla da sütün tüketimi arttığı zaman e, müstahsile bir faydası olur.
Birol Kahramantürk, Üçyıldız Peynir'in bundan sonraki hedeflerine değindi.
Burada hedefimiz e, tamamen Türkiye'de e, ulaşmadık alan bırakmak istemiyoruz. E, Türkiye'nin bütün şehirlerinde e, ürünlerimizi satılabilir hale getirmek istiyoruz ki buraya yüzde seksen oranında da muvaffak olduk. E, ama bizim asıl hedefimiz önümüzdeki yılda özellikle e, kendi altyapımızı iyicene sağlamlaştırdıktan sonra e, yurt dışına, yani eskiden ithal peynirler biliyorsunuz çokça e, Türkiye'mize gelir. Reyonların yer kaplardı. Bir tek beyaz peynir, bir kaşar peynirin dışında doğru düzgün Türk peynirleri pek olmazdı. Her geçen gün eski kaşar satışları azaldı. Koyun peyniri raflardan artık kalkmaya başladı. Hep kültürlü peynirlere doğru, hani kendi peynirimizin de özünü kaybetmeye başladı. Bizim iki tane hedefimiz var. Bir, ülkemizde gerçek kaliteli, düzgün, natürel peynir satmak tezgahlarda, bunları paketleyerek yurt dışına da Türk peynirleri işte bu kadar çeşit vardır demek. Biz bunu şu anda ülkemizde bayağı bir başarmış vaziyetteyiz. Çünkü ithal reyonlar her geçen gün kısılmakta, Türk peynir çeşitlerine yer açılmakta. Bunu Avrupa'da, dünyanın birçok yerinde yapmak istiyoruz.
Birol Kahramantürk ayrıca yeni projeleri hakkında bilgi verdi.
Şöyle bir projemiz var bizim. İleriki dönemlerde yapacağımız bir proje. Ee, hani iyi bir şarküteri veya iyi bir market nasıl olmalı anlamında şöyle örnek bir şey yapmak gibi bir idealimiz var. Ee, yani tamamen e, fabrika satış mağazası gibi de değil. Ee, en güzel bir şarküteri gibi ama e, fabrika satış mağazasında satılan fiyatlarla yani tüketiciye düzgün bir e, ürün satma amaçlı, e, biraz örnek olsun amaçlı bir şey düşünüyoruz.